Arkadaşlar şimdi silahlarla ilgili yapıyoruz. Bunu erkekler izlesin. Neyse. Şimdi bakın bir tane bunun grisi vardı bu mavinin. Ama ablam da. Şimdi bakın bu nasıl ses çıkartıyor. Böyle ses çıkartıyor. Bu mavi de böyle çıkartıyor. Arkasında şey var. Onunla o ses çıkartıyor. Bakın. Ama bu sizin bildiğiniz gibi duman çıkarmıyor. Bu da bildiğin dürbünden bakan bir tane silah. Şöyle göstereyim. Bakın şimdi. Nişan alacağım ve bakacağım. Evet. Şöyle koyayım. Ben bir saniye.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy'un katıldığı tören başladı.
Bakın.
Tören sonrası İmamoğlu ve Arısoy arasında 640 spor salonu inşası ile ilgili tartışma çıktı.
Aldım ve nişanla şuradaki şeyle vurdum. Bu dürbün buna bakıyor. Bu bakınca da nişanınızı tam buradan böyle alabilirsiniz. Bunda dürbün yok. Ama bakın bunda dürbün olmadığı için de ne olur söyleyeyim mi? Böyle alıp böyle uzatıp da şöyle sol gözünüzü kapatıp sağ gözünüz açık olması lazım ve nişanınızı alıp böyle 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 sıkmanız lazım. İkisi de farklı. Bakın. Bu farklı ses çıkartıyor. Bu da farklı ses çıkartıyor. Bakın. Böyle oluyor bu. Şu beyaz tarafı. Bakın. Beyaz tarafı böyle oluyor. Sert yapınca böyle oluyor. Hızlı yapınca aşağı böyle geliyor ve böyle oluyor. Bunda hiçbir şey olmuyor. Şuradan ışık yanıyordu. Yanmıyor. Ama bakın. Şurada da nişan var. Oradan da alabilirsiniz. Şurada da nişan var. Ondan alıyorum ben hep. Nişanı. Şurası da bana yardımcı oluyor şu sıkan yer. Oradan görüyorum. Bir de dürbünden görüyorum. İki taraftan da rahat görüyorum. Ama bakın bunu böyle bile göremem böyle. Sadece böyle görebilirim. Böyle. Şimdi babam çağırıyor. Görüşürüz.